Hepinize <coughs> Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonunda geri geldim. Bazılarınız beni istemiyor olabilir. Ama olsun. Ben Minecraft çekeceğim bugün. Hayatta kalma. Şu an durduracağım çünkü çok geç açılıyor Minecraft. Yani hızlı açılıyor. Birazcık da geç açılıyor. Durduracağım kaydı. Çok fazla uzun olmasın. Dur, yani açıldığında ben şey yaparım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yaratıcı oynayacağım. Neyse. Hani açılsın. Tamam arkadaşlar. Dünyamın adı ne olsun? Video olsun. Hadi. İleri. Yaratıcı. Bu şeyleri hep her zaman gündüz yapalım çünkü sürekli uğraşmak istemiyorum. Her zaman gündüz. Her zaman gündüz yaptım arkadaşlar. Şöyle olsun. Ben her gün yani böyle yaratıcı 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 diye gitmeyeceğim. Yaratıcı hayatta kalma, yaratıcı hayatta kalma, böyle böyle gideceğim. Umarım beğenirsiniz. Hani her gün video atmaya çalışıyorum sizler için. Ama canlı derslerim oluyor, şeylerim oluyor. Şimdi daha yeni çıktım canlı dersten. Ve bu açılınca arkadaşlar ben şey yaparım. Çünkü kayıt fazla olmasın. Depolamada olmasın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Oyun açıldığında ben kaydı başlatırım demiştim. Ve başlattım şu an. Ben düz bir yer arıyorum ev yapacak. Ama bulamıyorum. Bunu düşsem bırakın. Allah Allah. Suya düştüm. Her neyse.
Ben şu mantıların üstüne mi yapsam acaba evimi? Bak bence bu olur. Evimiz neyden olacak? Tahtadan olsun. Şöyle şey yapalım. Tamam. Evimiz iki katlı olsun. Bunu alalım. Allah. Nereye girdim ben? Çık çık. Ben şuralarını katlayacağım arkadaşlar. Böyle. Birazcık uzun sürecek gibi. Şöyle. Tamam, şuraları da kapatalım. Kayıt 4 dakika oldu. Şöyle manzarası birazcık denize doğru yapalım. Birazcık ev anlayışım çok kötü. Bu arada video çok fazla uzun olmayacak. Çünkü biz İzmir'e gideceğiz. Ben durmak istedim ama mecburmuş galiba. İş varmış. Şöyle. Şuraları meşe çift ile kapatıyorum. Şöyle. Arkadan sesler gelirse çok özür dilerim. Çünkü babam ve annem, yani annem yanımda değil de babam yanımda. Çok özür Allah. Şöyle yapacağım. Şurayı şöyle duvar haline getirip burayı da böyle duvar haline getireceğim. Şöyle kapıyı kapat. Şöyle yapalım. Şu an yanabilir. Patlatayım çünkü. Şöyle hiç durdurmayacağım. Şöyle gideceğim. Evin mutfağı olacak. İki katlı olacak. Mutfak en üst katlı olacak. Bir mantarı çok fazla... Ah, şuraya koymuşuz. Bir mantarı fazla büyük eve yapacağım.
Babam çıkacakmış. Kapıdan sesler gelebilir. Çok özür dilerim. Eğer siz rahatsız oluyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Bu arada söyledim mi? Hiç ama hiç hatırlamıyorum. Yorumları ben hep açacağım diyorum ya. İşte açıyorum ama görüntüm olduğumdan yorumlar açılmıyor galiba. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hiç dediğinizi düşünmüyorum ama sağlıklı yaşa dediğinizi hiç düşünmüyorum. Ama hep beraber. İnsan hali yani öksürüğünden olmaz. Merdivenleri dönmeli olacağı için şey yapmadım. Tamam. Merdivenleri böyle dönerek çıkacağız. Şöyle. Şöyle. Sizlerden çok çok özür diliyorum. Bunun nedeni ise arkadan ses gelmesi. Eğer siz duymuyorsanız ne bu bana, ama maalesef ki duyuyorsunuzdur. Yani ben de kulaklık takılı olduğu halde ben çok fazla duyuyorum. Şuradan da şey alalım, bir cam alalım. Cam en üst kattayım. En üst kat ne ya? En üstteyim. Şöyle. Yapacağım. Şöyle. Tamam. Şöyle yapabilirsiniz. Bu arada fazla kasıyorsa sizlerden çok özür dilerim. Çünkü birazcık eski sürüm. Eksi sürüm diyecektim. Ve camlar tamamdır. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Bu balkonun ayaklarını indirsem. Güzel olur mu? Deneyeceğim. İnemiyorum. Bu sefer de görünmüyor. Ya.
Çıkalım. Şurayı da indirdik mi tamamdır. Ya da şöyle mi yapsak acaba? Ben buradan insem. Şöyle gelsem. Buradan denize hiç indirmeye çalışmasam. Eşleşiyor mu bunlar? Eşleşiyor, çok güzel. Şu alttaki yeri de kıralım be. Şöyle. Burayı da arkadaşlar şöyle yapacağım. Böyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir evimize girelim. Önce bir kapıları koyalım. Giriş katını şöyle yapacağım ben. Herkes buradan böyle merdiven koyuyor, merdivenden çıkıyor ya. Ben öyle yapmayacağım abi. Şöyle yapacağım. Ya şeyi niye bıraktın ya? Sana da mı kardeş? Şimdi ben evin şu kısmına iyice bir kıracağım. Şöyle. Dört halinde. Şöyle. Keşke önceden ayarlasaymışım bu merdiven olayını. Şöyle. Yaptım mı? Bir de şöyle. Ama ya sinirlerim bozdu bu olay benim. Ana ben niye şöyle yapmıyorum? Çok.
Emir.
Bir dakika pardon arkadaşlar, durdurmam gerekiyor.
Emir'cim.
Arkadaşlar biz gidiyormuşuz. Yani şöyle yapsam. Böyle yapsam. Şu merdivenleri tamamlayayım, bitireceğim arkadaşlar videoyu. Çünkü İzmir'e gitmemiz gerekiyor.
Yarın yani akşam geldiğimde, yani akşam galiba sürmez de geldiğimde şey yapacağım. Kayıtta olacağım. Yani şimdi bu videoyu yayınlayacağım. Eve geldikten sonra da bir video yayınlayacağım. Yani yakın olacak birazcık. Şöyle. Öyle ev çıkılıyor, tamam. Şuraları da bir kıralım, boş bırakalım. Şöyle. Ben kaydı birazdan durduracağım. Bitireceğim. Şöyle kayıt 13 dakika olmuş. Ben bunu videoyu sileceğim zaten. Yani silmemin sebebi de şu. Çünkü çok fazla yer kaplıyor. Yükleyeceğim, öyle sileceğim. Çünkü telefonun hafızası doluyor öyle. Burası birazcık böyle kötü oldu ama. İyi ya bana göre. İkinci katı da yarın yapalım arkadaşlar. Bu video da burada bitsin. Sonlandıralım. Biz İzmir'e gideceğiz çünkü. Yani akşam görüşürüm. Yani kaydı durdurmayacağım. Direkt videoyu bitireceğim. Akşam da yeni video gelecek. Bunda da akşam devam edeceğiz. Çünkü yarın olmadı. Akşam devam ettiğimizde de birazcık fazla oynuyoruz. Ondan sonra bırakırım videoyu. Tekrardan kapatırım. Yarın hayatta kalması gelir. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Lütfen like atın, yorum yapın. Sizleri seviyorum. Bay bay.